Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. ByKush'un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler ByKush'ta hep bol.
Evet, Kripto Akademi'den yeni bir güncelleme videosuyla herkese merhaba, ben ByKush. Az önce güzel bir kayıt yaptım ama mikrofon kısmında herhalde biraz sorun vardı. O yüzden tekrarlamak zorundayım. Grafikte de birçok şey çizdim, sildim, bir şeyler yaptım ama her neyse devam edelim. Evet, Bitcoin'in günlük zaman dilimini görüyoruz. Ee, dün bu noktalarda, yani bizim bu kanala tekrardan bir temas edip yukarıya gitti. Hatta kritik bir nokta olduğu için burada e, video çekemedim. Ama grafik üzerinde sözsüz bir uyarı yapmıştık buradaki kritik stop diye ve bir de açıklama ilave etmiştim. Ertesi gün tekrar video çekebildiğimle birlikte zaten buranın güncellemesini yapmıştık. Görmüş olduğunuz gibi bugün itibariyle burada güzel hacimli bir mum gövdemiz var. Yani bugün itibariyle tekrardan girişler olmuş. Normal, çünkü önemli bir noktadan destek aldığımız için. Şimdi ise bütün konu buradaki bu dirençleri geçebilecek miyiz? Santa Rally'yi başlatabilecek miyiz? Eğer yukarı yönlü gitmeye başlarsak o zaman bizim bu kanalın orta hattı yüz on bin dolarlardan geçiyor. Daha sonra bu kanalın üst hattı ise yüz yirmi yedi bin dolarlar civarından geçmekte. Bir gaza gelmeyelim. Kademe kademe adım adım gitmeye çalışalım. Öncelikle günlük momentumlarıma bakıyorum. İkisi de dipten pozitif bir kesişim içerisinde, yani bize der ki önümüzdeki günlerde bu yılı pozitif kapatmaya çalışacağım. Belki yeni bir A T H'la da taçlandırabilirim der günlük zaman dilimi bize. Aynı grafiği bir de dört saatlik zaman diliminde görelim. Görmüş olduğunuz gibi burada tam bulutun alt noktalarında dolaşıyoruz. Bulutun içerisine fitiller atmaya çalışıyoruz ama şu an için bulutun içerisinde değiliz. Dün mü evvelsi günkü videoda da bahsettiğim üzere bakın yüz bin üç yüzler burada önemli düz bir hat, yani güçlü bir direnç demektir. Ve bir sonraki güçlü direnç hattımız ise bizim tam bu noktalar, yani yüz bir bin yüz civarı diyelim düz hesap olarak. Ama bu ikisinden de önemli. Bir de burada eğrimiz var. Bu eğri tam şu noktalardan başlamakta. Bu eğrimiz on iki Kasım'dan bu yana birkaç kez test edilerek bu süreci çok güzel bir şekilde götürdü ta ki on dokuz Aralık'a kadar. Burada aşağı bir kırılım geldi ve burada da bu kırılımın bir retesti yapıldı ve peşin sıra aşağı gitmeye başladı. Zaten ben de hemen burada bir video güncellemesi yaptım ama sözsüz bir şekilde sadece grafiği paylaştım. Bir de şu bölgede bir de yazımız vardı. Yani şimdi bu adamlar bu piyasayı silkelemek için bu direnci geçirip acaba şu noktadan bizi tekrardan geri çevirirler mi? Çevirirlerse de bu bölgeyi bize retest olaraktan tekrar işleyip bizi yukarı götürürler mi? Evet, bunların hepsi ihtimal dahilinde. dört saatlikte momentumlarıma bakıyorum. Üst hatlara gelmişiz. E, hatta stokastik R S I biraz şişkin gibi duruyor ama hiç de öyle düşünmeyelim. Şu an için burada bir pozitif kesişimimiz var. Bakalım gece saat üçte ve hatta sabah yedide de bu böyle devam edecekse o zaman burası bu şekilde gitmeye devam eder.
Ve biz birdenbire kendimizi yüz onlarda, yüz yirmilerde bulabiliriz. Tabii bir de bir saatlik zaman dilimine bakmamız lazım. O da hemen hemen çeyrek ile yarım gün diyelim. Evet, görmüş olduğunuz üzere yirmi dört Aralık'ta bu bulutu kırmayı başardık. O zamandan bu zamana kadar da Tenkan'la mücadelemiz var. Önce altına sarktık. Birkaç kez üstüne atmaya çalıştık ama bir türlü bizi geçirmedi. Ve bugün yani yirmi beş Aralık'ın içerisindeyiz daha henüz. E, kripto olarak gün kapanışımız gece saat üçte gelecek. Yani bugün itibariyle saat dokuz sularında tekrardan kendimizi bunun üzerine attık. Ve çok ciddi anlamda da burada silkelemeler var. Ama şu an için oldukça görüntü pozitif. Tenkan üzerindeyiz ve yeşil bir muma sahibiz. Momentumlarda stokastik R S I birazcık kendisini salıyor. Ama çok dert değil çünkü dip dalgamız dediğimiz daha henüz, e, şu kendi orta hattını geçmemiş ve şu anda da bir pozitif kesişim içerisindeyiz. Yani eğer burası geçmeyi başarırsa o zaman hazır olun, Santa Rally'si galiba geliyor diyeceğiz. Neden galiba? Çünkü artık bu piyasada temkinli olmayı öğrendik. Eğer bütün dünya bu rally'yi bekliyorsa ben artık oralarda kuşkulanıyorum, oralarda şüpheleniyorum ve hemen stratejimi uyguluyorum. Stratejide nedir? dört saatlik zaman diliminde, tabii Bitcoin'de olan arkadaşlar için söylüyorum. Buralardaki mum gövdeleri küçüldüğü için daima şöyle hacimli sağlam bir mum dibini seçmeye çalışırım ama şimdi artık burada bulutun içine girmeye çalıştığımız için bakın burası bir stop patlatma noktası olmuş. Önceki mumların stoplarını patlatmak için. Şimdi ise ben yine iki mum geriden bu hattı tercih ederim. Ne zaman ki kendimizi bulutun içerisine atmayı başardıysak da o zaman bu mumları yine yukarıya yönlü, e, güncellerim ama şu bulutun altında kalmaya da özen gösteririm. Belki bir ihtimal şöyle bir şey de yapabilirler. Eğer böyle yaklaşım oluyorsa da o zaman tekrardan stopumu bir kademe geriye de çekebilirim. Şu hattı da kırmızı yapalım. Az önce yapmıştım. Ve bakalım buranın üzerine kendimizi atmayı başaracak mıyız? Evet, onun dışında momentumlar fena değil. Ee, Ichimoku bulutun göstergeleri bize grafiğin güçlü olduğunu söylüyor. Hadi gelin bir de geçen paylaşmış olduğum bu indikatör üzerinden bir yorumlamaya çalışalım. Bu indikatör bildiğiniz üzere birazcık haftalık zaman dilimlerini baz alıyor. Şimdi bunu bir logaritmik yapalım. Logaritmik yapınca benim bu çizmiş olduğum kanallar biraz işi karıştırıyor. O yüzden e, bütün görüntüyü devre dışı bırakalım. Şöyle temiz bir görüntü olsun karşımızda. Evet, görmüş olduğunuz üzere çok kritik bir noktada dolaşıyoruz. Şu bölgenin üzerine kendimizi atarsak artık yeni bölgedeyiz demektir. Ve bu yeni alanın tepe noktası şu an için üç yüz yetmiş üç bin dolarlardan geçiyor. Burası haftalık zaman dilimi. Haftalıkta kırmızı bir mum yaktık ama bu henüz her şeyi bitirdi anlamı taşımaz. Bakın burada olduğu gibi tekrardan yukarıya da gidebiliriz. Böyle kritik noktaları getirip inim inim inletiyorlar piyasayı. Şimdi haftalıktan geriye doğru, e, bir bakalım acaba günlükte nerede duruyoruz? Çok güzel bir aşamada.
Bugün yeni bir mumla tam şu gövde üzerinden gelecek. Yani kırmızı hattın üst noktasında açılmış olabileceğiz. Ee, tabii gün boyu da burayı e, savunmamız gerekecek. dört saatlik zaman diliminde hatırlayın momentumlar belki biraz şişmiş olabilir demiştik. O yüzden bugün gün boyu dört saatlik ve bir saatlik zaman dilimlerini takip etmek gerekiyor. Şimdi dört saatlik zaman dilimine indim. Ee, bizim bulut hemen hemen şuralardan geçiyordu bildiğiniz üzere. Şu an için o kırmızı alanda dolaşıyoruz. Bu da açıkçası olumlu bir işarettir. Bildiğiniz üzere dört saatlik zaman dilimini bütün dünya kullanıyor, bütün traderlar takip ediyor ve hatta botlar, indikatörler çoğunlukla bu dört saatlik zaman dilimine göre de kurulmuş oluyor. Tabii daha küçük zaman dilimlerinde de bir sürü çeşitli botlar mevcuttur elbette. Ama dört saatlik zaman dilimi dünya dilini konuşmak anlamında, herkesle aynı fikirde olmak anlamında e, oldukça kıymetli bir zaman dilimidir ve hacmi de bir o kadar yüksek gelir. Şu an için görüntü oldukça pozitif. Bir de bunu bir saatlikte görelim. Evet, bir saatlikte de şu an itibariyle yeni gün kapanışımız geldi. Hemen bir günlüğe geçelim. Evet, görmüş olduğunuz üzere şu anda günlük mumumuz bu kırmızı hattın içerisinde açtı. Hadi bakalım Bitcoin bu ay içerisinde üçüncü kez yüzümüzü güldür. Şimdi ise acaba yüz ona doğru gidiyoruz mu diye heyecanlı bir bekleyiş şu an itibariyle başlamış durumda. Ve Bitcoin'de gelecek olan bu hareket, bu hacim her iki yöne de olabilir. Altcoin'leri ciddi anlamda etkileyecektir. Görmüş olduğunuz üzere dört saatlikte ise bulutun içine girmeye çalışıyoruz. Buralar önemli dirençlerimiz. Evet, bir de dominansları görelim. Oradaki durumlar nedir? Tether şu an itibariyle salmaya çalışıyor. E, kararsız. Tekrardan gün içerisinde eğer Bitcoin'i çakarlarsa işte buranın tekrar toparlama ihtimali olur. Çünkü insanlar Bitcoin'den çıkıp Tether'e geçeceklerdir. Ee, Ethereum dominansı ise şu anda kırmızı bir görüntüye sahip. Haliyle Total iki ve Total üç de aynı görüntüye sahip. Yani buradaki dirençleri henüz geçemedik ama burada da bir tur e, dalgalandırma ihtimalleri olasıdır. Eğer Bitcoin şimdi yüz on yüz yirmi bin dolarlara koşup sene sonunu bu değerlerde kapatırsa altcoin'lar adına iki bin yirmi beş ilk çeyreğinde hala olumluyum derim. Şu andan itibaren söylenecek fazla bir şey yok. Gözümüz Bitcoin'de, bakalım dört saatlik zaman diliminde bu yüz bin üç yüz dolarları geçmeyi başaracak. Ha, bir de bugün asgari ücret açıklaması oldu. Diyecek fazla bir şey bulamıyorum. Her şeye kat ve kat zam geliyor. Yani yüzde yüz, yüzde iki yüz. Ev sahipleri bile kiraya yüzde altmış oranda zam yaparken asgari ücretlinin hali gerçekten içler acısı. Sadece onlar değil, emekli vatandaşlarımız da öyle. Yıllarca çalışıp kendini güvence altına almaya çalışıyorsun ama gördüğün üzere Güvenebileceğin bir dağ yok arkanda. Bu emeklilik konusu zaten bütün ülkeler için geçerli ve önümüzdeki dönemlerde de bu emeklilik olayı e, topyekün kaldıracaklar. En azından dünyada bu böyle konuşulmakta. Ta o pandemi zamanlarında konuşuluyordu. Vallahi adamlar tıkır tıkır planlarını işliyorlar diyecek fazla bir şey bulamıyorum. Onun haricinde bir de yine kuş gribi vakaları söz konusu. İşin aslı şu anda tam olarak nedir ne değildir bilemiyorum ama olası bir kapanmada ya da kısıtlamalara gidildiğinde unutmayalım ki oyun coinları, N F T'ler, Web üçler ki Web üçler zaten e, bu döngüde güzel hareketlik gelmesini bekliyorum. Yani bu alanlarda da güzel hype'lar, güzel pump'lar görmeyi bekleriz ama tabii dileriz ki böyle şeyler hiçbir şekilde yaşanmasın. Onun dışında evet, kıyamet dönemindeyiz, aydınlanma dönemindeyiz, ayağa kalkma dönemindeyiz. Aydınlanan ayağa kalkacaktır, aydınlanmayan ise iyice bu çukura batacaktır. Şimdi bu yeni asgari ücretle e, fakirleşme iyice artacak, beraberinde şehirlerdeki suç oranı da artmış olacak. E, haliyle uyuşturucu durumları da artmış olacak ve intiharlar da peşin sıra, çok üzülerek söylüyoruz ama maalesef yükselecektir. Bakın bu kriptoları hep söylüyorum. Böyle kısa vade olarak görmeyin. Bugün sisteme dahil olan bütün arkadaşlarımız, özellikle bir büyük boğa öncesinde dahil olmuş olan bütün arkadaşlarımız gerçek anlamda çok şanslılar. Ne dediğimi ise bu iki bin yirmi beş yılı içerisinde görmüş olacağız. Özellikle bağımsız olarak geleceğinizi inşa ediyorsunuz. Kendi emekliliğinizi hazırlıyorsunuz ama yeter ki kazandığımız paraları abuk subuk şeylere, spor arabalarına vesaire çarçur etmeyelim. Ee, önümüz gerçek anlamda kara kış. Bakın yanlış anlamayın, bugünleri bir dört beş sene önce söylediğimizde dışarıya çıkmayın, dışarıda yemeyin, içmeyin, zaten ne yediğiniz belli değil. Evde yapın sandviçlerinizi, çayınızı evde yapın, kahvenizi evde yapın, yanınıza alın. Termos bardaklar var, termosun kendisi var. Yalnız yaşıyorsanız, büyük evde yaşıyorsanız yanınıza ev arkadaşı alın. En güzeli evi kapatın, ailenizin yanına taşının. Çalışıyorsanız ikinci bir iş edinmeye çalışın ya da her şeyden önce kendi işinizi dijital platformlara taşının derken biliyorsunuz pandemi patlak verdi. Ondan önceki dönemde daha insanların cebinde birazcık para oluyordu. En azından tatillerini organize etmeye çalışıyorlardı ya da araçlarını değiştirip ona hangi jantı alacağını konuşuyorlardı. Ya lütfen bu şekilde çarçur etmeyin bu paralarınızı. Çok daha kara günler geliyor. Her şeyden önce kripto tarafında olan ben bütün yatırımcıları çok şanslı buluyorum. Ama konu sadece benim bunu şanslı bulmam değil, sizin de bu şansı elinizden geldiğince iyi bir şekilde değerlendirmenizi istiyorum. Evet, şimdi önümüzdeki günlerde bakalım Bitcoin ne şekilde hareket edecek? Bu da altcoin piyasasını çok ciddi anlamda etkileyecektir ama ben biraz daha olumlu taraftan etkilemesini bekliyorum ama olur da beklentim çıkmazsa telaşa gerek yok. Her geri çekilme bir alım fırsatıdır. Tabii ki bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değil. Ben ne şekilde yol aldığımı, ne şekilde gözlemlediğimi aktarmaya çalışıyorum. Ve lütfen sepetlerimize dahil ettiğimiz hangi coin varsa bunu üç beş kuruşa tekrardan E, kar realize etmeyin. Uzundur bu süreçleri bekliyoruz. Şunun şurasında yarım sene bile yok. Birkaç ayımız var ve bu gelmekte olan yükselişler ise çok sert gelecek. Biliyorsunuz mini boğayı ciddi anlamda bize vermediler. Belki de altcoin'ler tarafında yaşatacakları bu hype geçen vermedikleri mini boğanın hacmini de kapsayabilir. İlginç bir iki bin yirmi beşe giriyoruz. Tam kestirmek, e, mümkün değil. iki bin yirmi beşte ben Bitcoin'un sağlam bir hype daha yapmasını bekliyorum şahsen ama eğer öyle olursa altcoin tarafından iki bin yirmi beşin sonlarına doğru sağlam bir pump daha yaşayabiliriz. Yani bunlar ihtimaller ama gelişmeleri ve gerçekleşme ihtimali olan şeyleri ise, e, sık sık güncellemeye çalışacağız. Evet dostlar, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki içeriğe kadar kendinize ve yatırımlarınıza, özellikle sepetinize gözünüz gibi bakın. Varsın piyasalar buradan itibaren tekrar geri çekilsin, dert değil. Bugün bu fiyatlardan aldığımız her şey gerçek anlamda çok ucuz. Mümkün mertebe kademeli mal toplamak lazım ve kenarda da bir miktar her an için, her türlü durum için nakit deposu bulundurmak çok faydalı olacaktır. Evet, bir sonraki içeriğe kadar hoşça kalın.
Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. ByKush`un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler ByKush`ta hep bol. Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. ByKush`un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler ByKush`ta hep bol.